Ne oldu Dila?
Hastayı kaybettik.
Hastaneye baktın mı?
Hayır öyle değil, öldü.
Aa!
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi ben artık
Aa!
Doktor Dila'yım.
doktor hanım, bana doktor hanım diyeceksiniz.
Doktor hanım.
Şimdi hazırsanız işte.
Ne gel? Aa! Dila bu nasıl bir şey?
<laughs> İşte doktorluğumu konuşturacağım şimdi.
Bu ne? Ah!
Bak ne olmuş biliyor musun?
Gözlerimi kapatıyorum şu anda.
Bardak kırılmış, bu da üstüne düşüvermiş.
Ah! Aa!
Ben de kendimi kaybetmişim yalnız.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ne oldu biliyor musun? Bu <laughs> düzgün yapın şu işleri ya.
Bir düzgün davranın ya. Bir yapmayın şöyle ya. Yaramazlık yapmayın ya.
Yaramazlık yapmayın ya. Arkadaşlar camları temizledim.
Camları mı alıyorsun?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Aa.
Bak pırıl pırıl.
Dila çok kötü.
Her şey pırıl pırıl.
Çok bayılacağım.
Arkadaşlarımıza bir şey itiraf etmek ister misin?
Evet, beni kan tutuyor.
Arkadaşlar dış sesi kan tutuyor.
Ah.
Beni tutmuyor. Neden? Çünkü ben Doktor Dila'yım.
Kulağıma bile takamıyorum ama öyleyim.
<laughs>
<laughs> Dur neyse. Şunu ben pamukla her şey.
Ellerim mübarek benim.
Tamam hadi.
Mübarek ellerim var. Bak dikiş atarken de bekle şöyle bak.
Kanama. Ah.
Bak nasıl atıyorum dikişleri.
Dikiş mi atıyoruz şimdi?
Dikiş de atarım iple.
Bir şeyler de yaparım.
E içinde ya cam kırığı kaldıysa?
İğneyle. Hayır.
Doktor Dila hepsini temizledi.
Diğerleri ameliyatta ama bu hepsinden farklı.
Ne? Ne?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne bu?
Deri nakli.
Ne? Ay! Bir dakika.
Bak şimdi göbeğinin bir yerinde açılmış kapanmamış.
Orada yarık vardı, gördüm.
Şimdi bölgemizi seçiyoruz.
Bunu hiç sevmedim.
<laughs> Ben çok sevdim.
Hayır. Kim?
Ben bayıldım.
Nasıl yapacağız onu?
Doktor Dila iş başında.
Önce çizimi yapıyorum. Ben çizim konusunda da mükemmelim.
Ay!
Bak kare nasıl güzel çizilir arkadaşlar böyle.
Ay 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 ay. Aa bu ne?
Şimdi hani şey var ya, salatalık soyacak.
Bu ne? Meyve soyacağım mı? Hayır.
Hayır. Hayır. Ben de fenalaştım. Ben de arkadaşlar çok kötü. Şimdi kesip yapacağım.
Ne o? Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Bu ne böyle?
İşte bu, işte. Ama bu böyle yapacak bir şey.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi ne yapacağım? Nefes alabilmesi için deriyi böyle <laughs> süzgeç misali.
Ha. Aa!
Bunu ne?
Ay çok kötü.
Ha şimdi.
Ay.
Dur.
Ay.
Derinin tam gelebilmesi için onu ayarladım. Şimdi ne zamanı?
Bu çok kötüymüş ya.
Dikiş. Çok kötü arkadaşlar.
Bu gerçekten. Aa bu ne?
Gerçekten doktor...
Bir de bitiyor.
Ne yapacağım ya? Öyle bırakacağım mı? Yapışkan da yapıştırayım istiyorsan. Şimdi arkadaşlar dikişlerimizi de attıktan sonra bu iş tamam olacak ama dikişlerimizi tam atamıyorum.
Ay ay ay. Ay bayılacağım.
Dikiş atıldı. Şimdi sünger koyacağım.
Niye onu delik delik yaptık?
Bu süngeri de koyduk mu?
<laughs> Tamam.
Bandajı da koyduk mu?
Ah. Onu niye
Deldik.
Göbek mis gibi.
O etler nasıl? <laughs> Etler çok kötü derinde.
delik? Hayır.
Bu işi de Doktor Dila yaptı.
Çok kötüymüş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ah.
Bu ameliyattan ben korkuyorum.
Ne? Hayır.
Galiba giremeyeceğim ameliyata, ben giremeyeceğim.
Ne bu?
Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne bu? Ne?
Benim de olmam gerekiyor.
Aa, burun mu?
Benim burnumun %80'i kapalı arkadaşlar. Nefes alamıyorum ama ben çok korkuyorum.
Ay. Ay.
Bekle Doktor Dila olarak.
Nasıl, ne yapacaksın? İlk önce çiziyorsun.
Şimdi önce ben bir çizeceğim. Bak böyle.
Tamam. Hayır, oradan kesmeyelim.
Hayır, hayır, keseceğim.
Hayır, oradan kesmeyelim.
Hayır, hayır.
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 Kesemedim zaten.
<laughs> Bir daha, bir daha.
<laughs> Ben de bakıyorum.
O kadar panik yaptım.
Aa!
Kesemiyorum senin yüzünden. Bekle be adam ya.
Arkadaşlar. Oo, gerçekten iyi.
Aa, burnum kesiliyormuş gibi hissediyorum.
Bu çok iyi. Bu çok iyi. Gerçekten iyi. Aman yarabbim benim çok kötü oldu.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
O zaman şimdi şu anda burnuyla like atsın herkes.
Hayır ya arkadaşlar, bunu yapacak mısınız gerçekten?
<laughs> Kim like atacak?
Bu arada burun kemiklerinde fazlası varmış bu arkadaşımızın, benimki gibi.
Burnuyla like atın. Aa.
Benim de fazlalık var, %80 nefes alamıyorum. Ama insan Laz değilim ama uşağım %80'i kapalıdır valla.
Laz mıdır bu uşağım? <laughs>
Şimdi kemikleri kesiyorum, bak kemikleri.
Dila sen nasıl nefes alıyorsun?
Ne? Alamıyorum bak.
Ne? Nasıl?
Alamıyorum arkadaşlar.
Aa, bir taraftan alıyorsun.
Ameliyat olmam gerekiyor ama korkuyorum.
Aa!
Ama korkulacak bir şey yok desem de inanmayın, korkuyorum.
Şimdi buralara ne koyuyoruz?
Ha, ne?
Tampon. Tampon bölge.
Tampon mu?
Bunlar tampon bölge.
Aa, plastik bir şey gibi o.
Karışma bana. Plastik. Şimdi de dikiş atacağım.
<laughs> Ay.
Bu arada ben çocukken dikiş atma en korktuğum şeydi arkadaşlar.
Ay. Ay.
Ama hala korkuyorum, evet hala korkuyorum.
Dila bildiğin dikiş atmak da şey gibi.
İple.
Aa evet, çok kötü.
Örgü misali bildiğin yapıyorsun. Bir dakika şimdi bir şey diyor ha, kapat diyor.
Çok kötü. Ben hepsinden korkuyorum.
Kapat. Evet şimdi tekrar dikişler.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim.
Dikiş.
Çok kötü ama ya.
Aa, buralar çok acı.
Çok acır ya gerçekten. Son dikişi de attım. Burun ameliyatımız kusursuz mu? Kusursuz. Videoyu çok kısa bölüyorum çünkü Genshin Impact'te harika yenilikler var. Genshin Impact 7 farklı gücün hakim olduğu, Teyvat kıtasında macera dolu deneyimler sunan bir açık dünya oyunu. Oyunda gizemli bir yolculuğa çıkacak, Teyvat'ı keşfetmek için çeşitli karakterlerle güçlerinizi birleştireceksiniz. İster yalnız, isterseniz arkadaşlarınızla ekip kurup bu macera dolu oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Genshin Impact 2.4 güncellemesiyle birlikte oyuna Enkanomiya isminde yeni bir bölge eklendi. Bu yeni bölge eşsiz coğrafyası sayesinde türünün tek örneği. Geçen 1000 yılda meydana gelen yıkıcı bir değişiklik nedeniyle derin uçuruma batan Enkanomiya diyarı, sakinlerin umuduyla su altında kurtulan bir medeniyet oldu. Bir diğer yenilik ise oyuna gelen yeni karakterler Shenhe ve Yujin. Shenhe bir şeytan korucu klanına üye aileden geliyor. Eşsiz yapısı, son derece güçlü iradesi ve adaptif sanatlarında büyük yetenekleri var. Yujin ise Yuhan Opera Topluluğu'nun direktörü. Narin ve onurlu bir genç ya da güçlü bir kadın kahraman Yujin her rolü oynayabiliyor. Ayrıca Genshin Impact bir ilke daha imza atıyor. Alp Etkinliği adını verdiği Alplerde geçen ilk oyun etkinliği dünya çapında 1 milyondan fazla katılımcısıyla gerçekleşecek. Tüm oyuncular Genshin Impact resmi hesapları aracılığıyla törenin keyfini çıkarabilecek. Genshin Impact TGA tarafından 2021 yılının en iyi oyunu seçildi. Sizler de bu benzersiz dünyanın parçası olmak isterseniz PlayStation 4 ve 5, iOS, Android ve PC üzerinden açıklama kısmında bıraktığım linkten oyunu ücretsiz indirebilir, Genshin Impact'te yerinizi alabilirsiniz. Doktor Dila buyurun.
Patlıyor.
Patlıyor mu?
Patlıyor.
Patlıyorsa apandisi.
Çok şişti.
<laughs> Patlıyor apandis. Apandis getirme.
Apandis de patlamasın.
<laughs> Arkadaşlar bu apandis çocukken en korktuğum şey.
Aa,
Buram ağrıdı ve patlardı vallahi.
balon gibi.
Hep patlardı, patlamadı.
Ah, balon gibi.
Ay, muaha patlamasın. <laughs> Tamam patla.
Hadi başlat şunu.
Apandis ameliyatına giriyor Doktor Dila.
Tamam.
Şimdi öncelikle senin korktuğun bir şey yapıyorum. Evet maalesef.
Ay, o ne o?
Şimdi apandis kan alacağım.
O ne?
Bakacağım kan değerleri yüksek mi değil mi?
Ay. Aa.
Apandis böyle anlaşılır.
Ah.
Şimdi evet apandis nasıl bir şey?
Apandisin ne olduğunu biliyor musunuz? Çok fazla limon çekirdeği yersiniz yanlışlıkla.
<laughs> Yaptı. Hayır saçmalama diyorsun.
Karpuz çek. Aa.
Baksana şuna.
Aa.
Çok kötü. Şimdi arkadaşlar alıyorum kanı.
Kusacağım.
Alıyorum.
Ben niye alıyorum ya?
Ay.
Ben doktorum, hemşire
Hemşire sen al. Oo, diyorum ki çok fazla, çok fazla diyor.
Kanda ne var? Apandis mi var?
O zaman ne yaparım? Apandisi alırım. Bu senin göbeğin mi?
Zehirlenmiş, kanı zehirlenmiş.
Bu senin göbeğin mi?
Aa evet.
Oo, bayağı güzelmiş ha.
Kaslı. <laughs>
Şimdi apandisi almak için öncelikle bir şey uyguluyorum. Evet.
Aa şimdi var ya yığılacağım yere.
<laughs> Ben de yıllarca.
<laughs> Yatacağım yere.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Bronşit olmuşum, haberiniz olsun. Lütfen bana bir like atın. Hasta hasta burada ameliyat yapıyorum yani.
Bronşit ne demek? Bronşit.
Bronşlarım dolmuş böyle. Bu ne?
Aa!
Kapatın, kapatın.
Bu apandis değil, bildiğim bu bağırsak.
Hayır. Tamam, bir saniye, ben doktorum.
Ah, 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 ah.
Panik yok. Panik yok. Her şey benim kontrol altında. Bak şimdi bir kesik atacağım. Hayır. Oo. Bu ne? Nasıl kestik?
Solucan gibi bir şey.
Solucanı kestik galiba. Bir dikiş atacağım.
Ah.
Evet. Bir dikiş daha atacağım.
Çok kötüymüş.
Evet. Çok iyi. Apandisi aldık mı? Aldık.
Abuk subuk şeyler yemeyin ya.
Vallahi yapmam ameliyatınızı. Vallahi şimdi pamuk eller cebe derler ya. Pamuk eller nereye?
Ay, çok kötü iğrenç bir espriydi.
İğrenç. Çok kötüydü. Ama ne yaptım? Orayı temizledim. Şimdi ne yapacağım? Dikiş.
Evet. Ah, ay, ay, ay.
Dikiş benim işim. Dikiş benim işim ama atamıyorum.
Bak sen apar, sen dis at, dis.
Neden atamıyorum?
Apar, dis.
Kapat. Kapat, kapat, kapat.
<laughs>
Çok fena, kapat. Şimdi bir dakika başlıyoruz.
Sevmedim.
Beni oyalama. Şimdi bir iğne yapacağım.
Tamam. Aa!
Hastaya bağırma be adam, bağırma. Hastayı korkutacaksın. Gerçi baygın olduğu için korkmaz.
Dila bunu en sevmediğim şey bu, en sevmediğim.
Şimdi bu biraz dişi, biraz...
Çekiyor mu? Hayır! Hayır! Evet. Çıktı içinden.
İşte bu.
Iy.
Herhalde bu ses. Ne çıkacak? Bak böyle
Iy. Aa!
diye içine çek beni. <laughs>
<laughs> Dila süpürge gibi süpürdün kanı.
Bu değil arkadaşlar, bu değil. Süpürge gibi süpürdüm ama şimdi temizlik vakti.
Aa!
Temizle, temizle, temizle.
Aa! Bu ne böyle, ağzı göl oldu.
Göller, deryalar, denizler, bütün adam boğulmaz inşallah hasta.
<laughs>
Aa, suyu çekmeden olur mu ya? Susuz getirir, susuz götürürüm ben.
Dişi ne yapacağız şimdi?
Bekle, şimdi ne yapacağız? Bir kesik atacağım.
Ha. Hayır!
Bir kesik atacağım.
Hayır!
Attım bile.
Ay!
Bunu izleme. Bunu izleme.
Hayır! Hayır! Dila bu diye ses çıkartar.
<laughs> Çok kötü. Bu arada implant yapıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Hastanın öncesinde söylemedim korkutmamak için vida çakıyoruz hastaya.
Aa, daha çok. Dila.
Vidalar, vidalar.
Bunu gerçekten yapıyorlar ama dişçiler.
Evet arkadaşlar maalesef ama siz küçüksünüz arkadaşlar, korkmayın böyle şeyler.
Ben en çok neyden korkuyorum biliyor musun?
Şimdi kalın. Kalın. Ağzımda kıl var.
<laughs> Dila en çok neyden korkuyorum biliyor musun?
<laughs> Neden korkuyorsun?
Onu yaparken etime gelirse dişim, dilime gelirse dilim kesilir.
Söyle. Evet. Dur. Kalıp. Bekle şimdi onları boş ver. Onları boş ver.
<laughs>
Kalıp yap. Bu arada benim arkadaşlar bir kere öyle bir şey olmuştu. Ben de bir dakika şunu yapayım da.
Aa, dilimi kesildi.
Ben de kusma refleksi var. Çok komik bir şey. <laughs> Çok komik bir şey ama.
Ay, sürekli kusuyor musun gibi mi oluyor?
Evet, dişçiye gidince öğürüyorum sürekli. Öğürme refleksi. Bir kere dilimi çok fazla oynattım arkadaşlar. O kesik aleti benim dilime geldi. Çok kötüydü.
Ay, şimdi ne yaptın anlat bize.
Şimdi ne yaptım biliyor musun?
Heh.
Buraya vidamı çaktım.
Evet.
Vidayı yapıştırmak için dişimi aldım, taktım.
Aa, oradan sen dişin şeyini çıkarttın.
Tertemiz. Şimdi evet, aynen iltihaplı diye çıkıyor diye. Şimdi de bir dikiş atacağım. Hemen dikiş benim işim. İşte şuradan, şuradan, şuradan attım.
Ay. Ay.
Bir tane şuraya attım.
Ay.
Küçük bunlar, minik dikişler.
Ay çok kötüymüş ya.
Daha çok dikiş olacak ama. Doktor Dila her türlü görevin üstesinden geldi.
Benim en zorlandığım oyun oldu.
O hasta haliyle
En zorlandığım video.
ameliyatları başardı.
<laughs>
Lütfen bir geçmiş olsun. Like için atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.